Naide Sultan'ın sütlacı. bir buçuk kilo çiğ süt, bir su bardağı pirinç, iki su bardağı toz şeker. Üzeri için toz tarçın. Sütlacımız için bir buçuk kilo süt, köy sütü yeni sağdık, kaynattın.
Bir su bardağı pirinç,
Bir su bardağı pirinç, su koydun üstüne, pirincin üstüne su koydun, az pişirdin, böyle iç pilav yapacak kadar az pişirdin.
iki bardak şeker. Tabii. Pişirdik. Tabii. Evet, evet.
Şimdi pirinci süte katıyorsun.
Sütünü karıştıracağız.
Şimdi katma zamanı.
Tabii.
Ne diyorsun pirinç oranına?
Dökebilecek misin? Dökebilecek misin?
Dökerim tabii.
Bu bulgurla yapılmıyor mu Naide teyze?
Yok.
Bulgurla olmaz mı?
<laughs> Bulgurla <laughs> Niye sağlıklı?
<laughs> Bu bulaşmam lazım. <laughs> Çünkü pirincin biliyorsun glisemisi biraz yüksek.
Ver bana ver.
Evet doğru. Şimdi bir de sen şekeri gör. Şeker ne kadar koyacaksın Naideciğim?
Vallahi iki bardak koyalım. Az gelirse koyarsınız.
İki bardak.
Tabii.
Bak doktor var yanında, diyetisyen var.
Ben ne yapayım?
Olmaz diyor öyle.
Ko az koyun madem. Olmaz.
<laughs> Bak razı ama en azından olmaz demiyor.
<laughs> Değil mi? Orta yolu buluyoruz, tamam.
Hadi yak altını.
Aynen öyle.
Dur dur kaynasın acık pirinç.
Yok yanıyor. Ha öyle mi?
Ondan sonra dök.
Tamam canım benim.
Hadi bakalım.
Şunu kapatıyorum. Pirinçle e, süt iyice özleştikten sonra da iki bardak şekerini atıyoruz. Daha da azı güzel olmaz zaten. O zaman şöyle gel aşkım benim, sen de yanımıza.
Soğuyunca boşaltırsınız. He.
Sevgili Çağatay da yanımızda. Çok güzel iki tane diyet yemeği yaptık. Klasik bir de sütlaç yaptık. E, sabah gözleme tarifi aldık. Valla yemekle dolu bir gün oldu. İnanılmaz keyif aldım ben. Şimdi bir küçük toparlanalım. Fırınımıza da çok az kaldı. Günün en mis kokan anı sunumları olsun. Bakalım ortaya ne çıkacak.